Zaman zaman içinde, evvel zaman içinde, çok ama çok uzak bir masal ormanında koca bir öküz sürüsü yaşarmış. Sayıca çok kalabalıklarmış. O yüzden de rahatlarmış. İstedikleri yere gider, istedikleri gibi otlanır, istedikleri gibi dinlenir, istedikleri gibi gezerlermiş. Bu ormanda bir de küçük bir grup aslan yaşarmış. Onlar da sabahtan akşama kadar bu sürünün etrafında dönüp durur. Acaba bir tanesini yakalayıp da karnımızı doyurabilir miyiz diye çırpınırlarmış. Ama dedim ya, öküzler sayıca çok kalabalık. O yüzden aslanların gözü kesmezmiş bu sürüye saldırmaya. Açlıktan öleceğiz demişler. Ne yapmalıyız, ne etmeliyiz, bir kurnazlık düşünmeliyiz. İçlerinden yaşlı ve topal bir aslan demiş ki, ben bu işi çözerim. Nasıl çözeceksin? Siz onu bana bırakın. Yeter ki içlerinden bir tanesini ikna edebileyim. Gerisi o kadar kolay olacak ki artık ne etraflarında dolanacağız ne peşlerinden koşacağız. Kendileri getirip verecekler bize içlerinden birini. Olur mu öyle şey canım demişler. Siz bana bırakın, sabaha bekleyin. Sabah olmuş, yaşlı ve topal aslan eline almış bir beyaz bayrak, öküz sürüsüne doğru ilerlemeye başlamış. Öküzler yaşlı topal aslanı elinde beyaz bayrakla görünce bu herhalde bir şey konuşmaya geliyor deyip içlerinden temsilci olarak boz öküzü seçmişler. Hadi git konuş bakalım şununla, ne istiyor bizden demişler. Boz öküz aslanın yanına gitmiş. Hayırdır demiş aslan kardeş. Elinde bayrak neye geldin? Ben demiş bu ormanın barışı ve huzuru için geldim. Allah Allah, barışı ve huzuru için. Söyle bakalım derdin ne? Bakın, biz sonuçta sayıca az da olsak aslanız. Ve istesek sizi teker teker tuzağa çekip karnımızı doyururuz. Ama böyle olsun istemiyoruz. Her şey adil olsun istiyoruz. O yüzden siz şu sürüdeki sarı öküzü bize verirseniz biz bir daha sizinle asla uğraşmayacağız. Böylece ormandaki huzur ve barış ortamı da devam edecek. Boz öküz ne cevap vereceğini bilememiş. Bunu demiş arkadaşlarıma sormalıyım. Tamam demiş. Ben burada bekliyorum. Boz öküz arkadaşlarının yanına gitmiş. Yaşlı topal aslanın söylediklerini bir bir anlatmış. Hepsi şöyle bir düşünmüşler. Bundan sonra bu aslanlar etrafımızda dolaşmayacak. Bizi tuzağa çekmeye çalışmayacak. Huzurumuzu kaçırmayacak. Aslında iyi teklif.
İçlerinden sadece yaşlı, beyaz benekli bir öküz karşı çıkmış buna. Olmaz demiş. Sakın, sakın bunların dediklerini kabul etmeyin. Bunun arkası gelir. Ama diğerleri kesinlikle ona kulak asmamışlar. Sonunda boz öküz yaşlı topal aslanın yanına gitmiş, demiş ki tamam, sürüm kabul etti. Sarı öküzü size vereceğiz. Yaşlı topal aslan sarı öküzü almış ve ormanın derinliklerine götürmüş. Diğer aslanlar hepsi beraber sarı öküzü bir çırpıda yiyip bitirmişler. Ormandaki barış ve huzur bir süre devam etmiş. Ama gelin görün ki aslanlar yine acıkmaya başlamış. Yaşlı topal aslan yine elinde beyaz bayrak öküz sürüsüne yaklaşmış. Boz öküz yine yanına gitmiş. Bu defa ne istiyorsun demiş. Bak demiş. Farkındaysan uzun zamandır biz aslanlar sizin gözünüze asla görünmedik. Fakat şu uzun kuyruklu öküz var ya, işte o her defasında bizim yuvalarımızın yanından dolaşıp bizi tedirgin ediyor, huzursuz ediyor, bizi kışkırtıyor. Bu böyle olmayacak. Size de bize de zarar verecek bu. Onu bize verin. Ondan sonra her şey yoluna girecek. Boz öküz, arkadaşlarıma danışmalıyım. Sen burada bekle demiş. Gitmiş, yaşlı topal aslanın söylediklerini bir bir arkadaşlarına anlatmış. Öküzler hiddetlenmiş. Vay alçak demişler. Görüyor musun? Gidip bizim huzur içinde yaşadığımız aslan kardeşlerimizin etrafında dolanıyor şu uzun kuyruklu öküz. Onları kışkırtıyor, huzurumuzu bozacak. Verelim gitsin. Yaşlı benekli öküz her ne kadar yapmayın, etmeyin, bunun arkası gelir dese de gene dinlememişler. Yaşlı topal aslan bu defada uzun kuyruklu öküzü alıp grubuna götürmüş ve bir güzel karınlarını doyurmuşlar. Benekli yaşlı öküzün dediği çıkmış. Artık yaşlı topal aslan elinde beyaz bayrak her geldiğinde bir mazeret öne sürüyormuş. Şunun gözünü beğenmedik, şunun kaşını beğenmedik, şunun su içmesini beğenmedik, şunun otlamasını, otlayışını beğenmedik. Her defasında bir öküzü alıp dönmeye başlamış. Gün gelmiş, öküzler sayıca o kadar az olmuşlar ki artık aslanların bahane üretmesine bile gerek yokmuş. İstediklerini alıp götürüyorlarmış. Karşı çıkacak olsalar da biz artık sayıca üstünüz, ayağınızı denk alın deyip tehdit ediyorlarmış. Boz öküz yaşlı benekli öküze demiş ki, biz nerede hata yaptık da aslanları bu derece güçlendirdik, kuvvetlendirdik?
Yaşlı öküz demiş ki, biz o sarı öküzü verdiğimiz gün var ya, işte o gün biz bu savaşı zaten kaybettik. Evet, üstüne çok fazla yorum yapmaya gerek yok. Her şey ortada. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.